Adayların bütün sorularını e, arkadaşlar önerim sunumdan sonra alın. Yani bir de sunum sırasında chatleşiyorsunuz bazen adayla. Bir soru soruyor, sizi tahrik ediyor. Siz de o tahriklere kapılıyorsunuz bir şekilde. Hayır, tahriklere kapılmayın. Ve bütün soruları daha sonra alın. Yani e, sunum bitti. Artık sorularını alıyorsunuz. Bir soru al, e, soru sordu. Cevap verdiniz. Arkadan bir soru daha. Cevap verdiniz. Arkadan bir soru daha. Cevap verdiniz. Arkadan bir soru daha. Ve iş işin e, içinden çıkılmış E, çıkılamayacak bir hal almaya başlar. Yani iki tarafı da sonuçta iki tarafın da menfaatine olabilecek bir yola doğru gitmez. Amacımız unutmayın bir huni sistemi gibi genişten dara doğru alıyorsunuz. Bunun yerine şöyle yapın. Bütün sorularını tek tek not alın. Tamam, başka sorun var mı? Notumu aldım. Okey. Başka sorun var mı? İtiraz, her türlü soru vesaire. Tek tek not alın hepsini. Tamam, başka var mı? Başka var mı? Soruların birçoğunun elimine olduğunu göreceksiniz ve adayın kendi kendine birçok sorusuna yanıt verdiğini göreceksiniz. Tek tek soru cevap yaparsanız bir yere ulaşamazsınız. Benim size şiddetli önerim. Teşekkürler.